Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Vural. Bugün Hatay İskenderun yaylalarından birisine geldim. Kaledibi yaylasında nam salmış, içinde mahzenlerin bulunduğu, tünellerin bulunduğu ve ben bu kaleye bugün çıkıyorum. İçindeki mahzenleri, tünelleri nasıl kaybetmişler ona bir bakacağım. İçinde ne gibi kazılar yapmışlar, o mahzenleri, tünelleri yok etmişler mi, onlara bir bakacağız. Böyle projelerin devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hadi yola başlayalım. Yolda giderken kalenin ucunu gördüm. Hemen durdum, dedim bir göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu an biz kaleyi görüyoruz. Hedefimize yaklaştık. Bulutlar falan efsane duruyor ya. Gittiğimizde göreceğiz nasıl manzarayla karşılaşacağız.
Lastik yapacağız diye.
Ne oldu?
Lastiğin amına.
Bak bakayım lastiğe.
Yanaktan çıktı değil mi?
Çıktı.
Çıktı mı? Baksana.
Bırak, çekme, çekme. Topladı ha, lastiği topladı. Dur, buldum buldum buldum. Tamam.
Yama bulabilir miyim?
Yamayı bırak, dur bir dakika.
Bir tane eee, plastik.
Plastik poşet ver. Poşet ver bana. Hah, on numara.
Kapat kapat, gerek yok. Rezilliğimizi çekmeye gerek yok. Vallahi diyorum.
Anı oğlum anı.
Yok, bundan sonra yama seti taşıyacağım yanımda.
Hangisiydi?
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Kaledibi diye geldiğimiz yerde lastik yapımını <laughs> öğretiyoruz sizlere.
Erkenden sevinme. Ters döndüm.
Lastiği de hallettik. Bunu kapatak havayı bırak.
İnşallah bu olursa
Niye?
Malzemeyi bulduktan sonra ne yapmış olur?
Evet arkadaşlar, lastiğimizi yaptık. Ve de bir arkadaşımız aradı, dedi. Ben de yayladayım. Lastik malzemesi var, ne uğraşıyorsunuz, <laughs> bize gelin sen dedi. Biz kapatacağız şimdi, havayı vuracağız. Beş buçuğa kadar inmiş olursa eğer arkadaşımız da lastiği tekrar yapacağız. İnmemiş olursa zaten ben böyle devam ederim buna. Bize yolu tarif ettiler arkadaşlar. Ben daha önce hiç gelmediğim için bilmiyordum burayı. Şimdi gidip görme zamanı. Güveniyor musun arkadaşlar? Buradan güveniyorum. Orada da çok güzel yerler var ha. Yaylaya geldiğimi fark ettim ya. Tamam, lastiğimiz <laughs> patlamış olabilir ama İnşallah değecek ya. Yok, zaten jantı değiştireceğim. Gayet güzel. Yani ayakların açılıyor yolda yürürken ya. Bu kaleye de normal bir şekilde asla yol yok. Patikadan gidiyorsun. Kaç dakika gidiyoruz bilmiyorum. Şu an on beş dakikadan beri falan yürüyoruz. Zaten öbür taraflar uçurumlu. Biz de bu şekilde gidiyoruz. Bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Dağlar bizim mekan ya. Allah nasip ederse çok güzel proje, çok. Günlerden beri düşünüyoruz. Nasıl yaparız, nasıl ederiz. O kadar adamla konuşuyoruz. İnşallah bir keşif geliyor. Efsane bir keşif. Daha önce keşfedildi. Bu sefer sonu bulunmayan bir yer. Onun sonunu da bulmak <laughs> bana nasip olacak inşallah. Hani dağcılar elinde çubukla geziyor ya, ben onlara hiç anlam veremiyorum.
Niye?
İhtiyar değil, bir şey değil. Elinde çubukla geziyor. Adı dağcı. Ben de çubuk aldım elime. Ama sağa sola vurmak için. Tehlikeli bir köprüden bahsettiler. İleri gittiğimiz yerde tehlikeli bir köprü varmış. Ne kadar tehlikeli bakalım bakalım. Alın size panoramik bir görüntü. Efsane bir şey yani. Kalenin bayrak görüktü.
Kale yapmış zamanında ya. Burada yılan da çok olur ha.
Şu köprüden bahsediyorlar.
Çok tehlikeliymiş ya.
Hı?
Çok tehlikeliymiş. Bunu oyarak mı yapmışlar böyle?
Ne?
Bu yolu oyarak mı yapmışlar böyle acaba?
Herhalde.
Şuna baksana dümdüz.
Lan.
Dar bir geçitten geçti. Güzel bir şeyler var gibi.
Ne var? Oğlum üstümüze yıkılır. Riski alma.
Bekle bak. Girmeyeceğim içeri.
Al.
Yok, el feneriyle bakacağım önce. Muhtemelen bir zindan bu. Batı. Bekle, yılan çıyan gözüküyor mu? Yok.
Lan ne yapıyorsun?
Oh.
Gidiyor mu ileri? Ha?
Hı?
İleri gidiyor mu?
Yok, gitmiyor. Evet arkadaşlar, zindanın içindeyim şu anda. Girebildim içine. Girişi deliği biraz dar. Aydınlık aslında bayağı. Şurada kum yığını var, moloz yığını var. Şişeler vesaire. Başka yeri var mı bilmiyorum. Hadi let's go. Yusuf!
Aynen.
Kapı. Eski insanların bizden biraz uzun olduğunu düşünürsek. Yani normal insanlar da benden biraz uzun ama kapı boyutu bu şekilde. Burada mı dinle?
İleri. Sağdan git.
Bak şurada da güzel bir şey varmış ama. Ya buranın boydan boya kale olduğunu düşünelim işte. Seneler boyunca bakım yapım bakım yapılmaya yapılmaya, restore görmeye görmeye bu hale geldi.
Bakımsızlıktan.
Aslında bura bir restore görse var ya, dillere destan turistik bir alan olur. Çünkü böyle üç boyutlu bir alan bulamazsınız başka bir yerde. Sana
Hı. Baksana.
çöp çöp var ama benim dikkatim orada değil. Dikkatim bu taşlarda. Zamanında nasıl yapmışlar abi böyle bir şeyi? Harbi diyorum, taşlarla tuğla örür gibi. Demek ki adamların işi yokmuş herhalde kanka.
Taş duvarlarla oya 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 bu şekilde yapmışlar ya. Şu da havalandırması mı?
Aynen.
Muhtemelen bura kalenin içinden giden bir yol.
Taş koymuş millet buraya.
Burayı kalenin içinden giden bir yol olarak yol mu diye? Hani şu Battalgazi'nin filminde var ya, gidiyor mahzenlere giren yer. Bizim gördüğümüz yer mahzenler diye. Bu da mahzenlerin yolu. Olabilir.
Yani.
Bakalım bakalım. Ama çok güzel ya. Harbiden mi?
Taşlar artık kurtlanmış, baksana şuna. Fosilleşmiş.
Aynen buraya var ya. Hiç de yapmazlar abi.
Baksana. Şu yerin kirliliğine bakın. Bu işte yer.
Heh. Kanka bura başka yer.
Geri çıkamazsın ama bak.
Tamam bak. Bura farklı bir yer. Orada mahzenin devamı. Dur. Şu bekle kafamı bir sokayım. İçine. Gömülmüş abi, yok. Ne girişi var ne çıkışı. İnsek çıkamaz aşağı. İki tarafta kapalı. Kalenin gezebileceğimiz başka yeri kalmadı. Bir, iki, üç tane duvar parçası. Bir, iki, üç tane mahzen. Alt tarafta bir duvar.